Bugün sizlerle Mayıs ayında yayınlanan çalışma sorularına başlayacağız. Birinci sorumuzda start verelim. According to the text, Janet demiş. Boşluk bırakmış. Yukarıdaki paragrafa geçmeden önce şıklara bakıp değerlendirirsek soruyu daha kolay çözebiliriz. Janet e, enjoys eating unhealthy food. Sağlıksız yiyecekler. Bakalım sağlık, healthy ya da unhealthy ile alakalı bir kelimeye odaklanıyorum hemen paragrafın içerisinde. Yukarıdan dördüncü sırada for a healthy life diyor. Important for a healthy life. Sağlıklı bir yaşam önemli diyorsa Janet, o zaman sağlıksız yiyecekler yemez. A şıkkını eliyorum. B şıkkı doesn't like sharing but she enjoys reading comments. Paylaşmayı sevmiyor ama yorumları okumayı seviyor. Arkadaşlar, bu B şıkkındaki ifadenin neredeyse aynısı paragrafın en sonunda var. I don't like sharing too much. Çok fazla paylaşımı sevmiyorum. But reading the comments is fun. Ama diyor yorumları okumak eğlenceli. Doğal olarak e, biz zaten buradaki direkt B şıkkındaki ifadeyi aynı şekilde paragrafın sonunda görebiliyoruz arkadaşlar. Çok fazla diğerlerine bakmaya gerek yok. Zaten neredeyse cümlenin birebir aynısını bize vermiş. Cevabımız Bursa olacak. İkinci soruya bakalım. Which one is not correct diyor. Hangisi doğru değildir? Şimdi A şıkkına bakalım hemen. She thinks everybody should learn their culture. Şimdi culture ifadesine odaklanalım. Paragrafın sondan üçüncü cümlesinde bir culture ifadesini gördüm. Bir önceki cümlenin başlangıcında diyor ki I believe we should all know. Hepimiz kültürümüzü bilmeliyiz. Kendi kendine de bir tavsiyede bulunuyor. E doğal olarak onaylıyor mu bunu? Onaylıyor çünkü cümlenin neredeyse aynısı burada. Ama yanlışı bulacağız. B'ye geldik. She likes reading comments. Zaten bir önceki soruda vermiştik bunun cevabını. Yorumları seviyordu Janet. B'yi de geçtim. She spends most of her time on doing sport. Şimdi most of her time. Zamanın çoğunu spora harcıyormuş. Ee, şimdi most of time'ı bu, bulalım. Demek ki bu zamanın çoğunu Janet bir etkinliğe harcayacak. Yine paragrafın sondan üçüncü cümlesinden başlıyor. I spend most of time surfing the internet. Spora değil neye harcıyor? Surfing the internet'e harcıyor. Doğal olarak yanlışı buldum mu? Evet buldum. Cevap C olacak arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Which one is not correct? Doğru değildir diyor. Bakalım. Lisa, my best friend Maria. Şimdi Maria'yı açıklıyor bize. Diyor ki is honest, dürüst, generous, cömert and helpful ve yardımsever. Buna göre biz cevaplara bakacağız. A şıkkı. Tell the truth. Doğruyu söyler. E, dürüst olduğuna göre, honest olduğuna göre bu doğru. B. She likes sharing and helping. Paylaşıyor ve yardım ediyor. Yani generous, cömert. B gitti. She's selfish, bencil. Şimdi bencille alakalı yardımsever, dürüst ve cömert birisi bencil olmaz arkadaşlar. Doğal olarak cevabı ben burada hemen buldum. Yani C.
Dördüncü sorumuz. Which one is unbearable for Bill? Bill için hangisi dayanılmaz? Arkadaşlar, paragrafta yine e, can't bear, can't stand ya da unbearable ifadelerin olduğu cümleyi bulacağız. En sonda yazıyor. I can't stand rap music. Rap müziğe tahammül edemiyorum. Doğal olarak cevabımız rap music. Beşinci soru. How often does Sam do karate? Sam'in bir sıklığını, yani karateyi yaptığı sıklığı soruyor. Hemen Sam'e bakalım. Diğerleriyle işimiz yok arkadaşlar. Sadece Sam'e bakıyoruz. Sam Monday and Tuesday, yani iki gün yapıyor karateyi. O da hangi şıkta var? Denizli'de var. Twice a week, haftada iki kez olacak. Altıncı sorumuz ee, bir görselli soru. Boşluğu tamamlamamızı soruyor bizler. Arkadaşlar, boşluk verdiğimiz cevapta Jerry demiş ki "That sounds great. Bu harika olur, isterim. Demek ki burada bir teklif var. Çünkü Jerry'nin verdiği cevap tekliflere verilen bir cevap kalıbı. A şıkkına bakalım. Would you like to invite your friend? Arkadaşını davet etmek ister misin? Bu olabilir. Biz Tom'un konuşmasına bakalım. Çünkü bu bizi burada yanıltabilir. I'm giving a welcome home party for my brother. He's coming home from abroad. Yurt dışından geliyor. Boşluk var. Jerry devam ediyor. That sounds great. I would love to. İsterim. Can you text me the address? Bana adresi yazar mısın? Yani Tom Jerry'yi davet edecek. Ama A şıkkında diyor ki arkadaşını davet etmek ister misin? Şimdi bu çok saçma. Çünkü Tom burada Jerry'yi davet etmek istiyor. Jerry'nin arkadaşıyla olayın bir alakası yok. B şıkkında zaten bir davetlik ifade yok. Ee, bir şey yapıyor musun diyor. C şıkkı partileri seviyor musun diyor. Yine bir davet yok. Ama D şıkkında would you like to join us? Bize katılmak ister misin? İşte cevabımızı bulduk arkadaşlar. Altının cevabı Denizli olacak. yediye geldik. Arkadaşlar, yedide which statement is correct according to the text diyor. Yukarıda true friends'e, yani gerçek arkadaşlıkla alakalı bize bazı tanımlar yapmış. Gerçek arkadaşlık birbirlerine yardım ederler zor zamanlarında, they always count on, güvenirler. Olumlu özelliklerini saymış. A şıkkına bakalım. True friends back up each other. Birbirlerine destek olurlar. When they have problems. Problemleri olduğunda diyor birbirlerine destek olurlar. Bakın mesela bence cevabı bulduk ama bu bir kenarda dursun. B şıkkına bakalım. Telling the truth is not important. Doğruyu söylemek önemli değil. Bu zaten mantıken de saçma. B'yi eledik. Having same opinions is necessary. Aynı fikirlere sahip olmak gerekli diyor, önemli diyor. Yo, farklı fikirlere de sahip olabilir arkadaşlar. Paragrafın en sonuna bakarsanız they can have different opinions diyor zaten. Farklı fikirleri olabilir diyor. Bunu da eledik. D şıkkı true friends don't have same interest. Gerçek arkadaşları aynı benzer ilgilere sahip değildir diyor. E, ama paragrafın sondan bir önceki cümlesinde they have common interest. Benzer ilgileri, yani e, beğendikleri, sevdikleri şeyler diyor. Benzerdir diyor. Doğal olarak D şıkkını da eledik. Cevabımız Adana arkadaşlar.
sekize geldik. Taylor e, burada arkadaşını davet ediyor. Her excuse. Bize bahane lazım arkadaşlar. Bize bahaneyi soruyor. Bahanenin olduğu ifadeyi bulmamız lazım. Hemen şurada davetiyenin son kısmında I'm having exams next week. Sınavı varmış. Yani sınavla dersle alakalı bir şık işaretleyeceğiz. O da A şıkkında she's going to another party diyor. Alakasız, eliyoruz. B şıkkı she must study. Çalışmalı diyor. Evet, işte bulduk cevabımız aslında. Yine C'ye bakalım. She doesn't know. Adresi bilmiyor. Partileri sevmiyor diyor D'de ama B'de çalışmalı diyor. Çünkü sınavı var. Cevabımızı bulmuş bulunuyoruz. dokuz. Arkadaşlar dokuzda e, şöyle bir soru var. Are you busy on Saturday night? Şimdi bu tarz sorular görürseniz eğer Are you doing anything? Are you busy on Saturday? Bu soruların cevabı yüzde doksan no, not at all'dur ya da nothing much'tır. İkisinden birisidir. Kalıp bunlar arkadaşlar. Herhangi bir işin var mı şu gece? Bir iş yapacak mısın? Bir planın var mı? No, not at all. Hayır, bir işim yok. Herhangi bir işim yok. Hatta devamında diyor ki why? Neden soruyorsun? Bu kalıbı lütfen unutmayın. Cevabımız Bursa olacak. onuncu sorumuz bir paragrafla alakalı bir soru. Yine biz şıklardan gidelim. Soruda diyor ki Linda regularly do. Yani düzenli olarak ne yapıyormuş? A şıkkı she listens to rock music. Bir müzik türü bulalım hemen yukarıda. Ee, arkadaşlar tam paragrafın ortasında. On the bus I listen to pop music diyor. Yani rock müzik dinlemiyor. A şıkkı gitti. B şıkkı she walks to school. Okula yürüyormuş. Yürümeyle alakalı ya da servisle alakalı bir ifade bulabiliriz. Yine paragrafın tam ortasında school bus var. Yani school bus'ta ifade gördüğümüz için okula demek ki bu arkadaş yürümüyor. B şıkkını da eledik. She takes a bath before sleeping. Uyumadan önce duş alıyormuş. Arkadaşlar paragrafı incelerseniz sleeping ifadesi yok. Yani uyumayla alakalı bir ifade yok. C şıkkı da gitti. She takes her bag and runs to school. Ee, çantasını alır ve okula koşar. Arkadaşlar tam paragrafın e, orta bölümünde after I have breakfast'tan sonraki kısım I take my bag and run to school. Aynısı geçiyor zaten. Doğal olarak cevabımız Denizli olacak. on bir. Before Linda has breakfast. Linda'nın kahvaltı, Linda kahvaltı yapmadan önce. Hemen kahvaltılık bölümü buluyorum yukarıda. Tam şurada buldum. Benden öncesini istiyor. Neden? Çünkü before demiş. Bakıyorum öncesine have a shower and get dressed. Bulayım hemen şıklarda. E, take a bath and get dressed. Neredeyse aynısını zaten şıklarda vermiş arkadaşlar. Buradaki şıkkın aynısı yukarıda geçiyor. Cevabımız C olacak. Arkadaşlar yayınlanan soruların ilk bölümündeki çözümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.